Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün maç oynayacağız. Arkadaşlar niye savaş topu seçtin?
Şaka yapıyor arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar kasın.
Ay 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 ay. Laskabat alır. Alamadı. Öldü Laskabat.
Kasın.
Çok güzel oynuyorlar. Lan oğlum sen şaka yapacağına niye oynamıyorsun düzgün? Aha vurdum.
Arkadaşlar.
Şöyle vurdum. Aha aha.
Arkadaşlar düzgün oynamama challenge yapıyoruz. Düzgün oynamayacağız arkadaşlar. Şaka. Evet. Bro on beş rank yapacağız.
Ben zaten. Arkadaşlar bugün büyük kutu açacağız Arif'te. Tam gol attık. Çok iyi.
Oğlum ben hesaplaşmalarda niye hiç ulti basmıyorum?
Ne yapıyorsun? Tam topa bak. Vur vur. Don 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 don.
Don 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 don.
Bom. Bom.
Tam öldürmem diye ses çıktı. It's go time abicim.
Beni bekle.
It's go time.
Zaten gol atamayacak. Aa attı lan.
Attı lan.
Nasıl attı?
Tam dediğin an.
Game ball. Game ball. Game ball kim?
Evet arkadaşlar, kırk jetonumuz buradan alıyoruz.
Bir dur ben de video çekeceğim ama.
Dur benim videom bitsin.
Dur ya da çekmeyeyim, doğru mu? Senin video bitsin. Neyse.
Aa benim arkadaşım çevrim içi Celal.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Çevrim içi.
Davet etme. Aa çok güzel takımlar. Lan oğlum benimki girmedi. Hah girdi. S O I M I D bu.
Direkt öldü. Bir kere vurmuşum mu? Albay Rafa.
Hop. Bam. Ben vurdum.
Oğlum bari
Arkadaşlar çok güçlü oynuyorlar. Biz bunları nasıl yeneceğiz lan? Harbi.
hesaplaşmaya gideriz.
Bam. Bilmiyorum.
Ama Mayra, ismu Hayra, ne var la?
Bam. Öldürürsün onu. Bak. Lan bizim gel alır mı? Al, aldı lan.
Aldı.
Aldı aferin.
Pis pis. Küçük. Küçük. Sana veriyorum, al. Ah küçük küçük küçük. Seni gidi kucu, seni gidi kucu, seni gidi kucu, seni gidi kucu, kucu, kucu.
Niye bana veriyorsun? Burada sütun var. Oh, oh. Ben seni alayım şöyle. Tak. Tak. Sen gelmeyeceksin oğlum. Sen...
Ya bebeğiyle geliyor ya. <laughs> Bebe.
<laughs> Bebe. Niye kötü mü?
Ama Mayra.
Evet. Laciverte boyanmış bebeğin var. Ne kötü olmaması.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Amemay.
Hayır.
Amemay.
Ne yapıyorsun?
Aa, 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 çekme çekme.
Ne yapıyorsun ya?
Ya nasıl tutamadın? Vursaydın bir tane çakacaktın.
Bana da yirmi jeton geldi.
Ben niye B ile oynuyorum?
Evet, birinin görevi vardı herhalde.
Aynen. Bimçik bimçik bumçuk. Bumçuk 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 bumçuk. Nasıl bumçuk bumçuk. Arkadaşlar Arif'in hesabını hesapta veriyoruz. Hesap çekilişi Arif'in hesabında.
Hayır, Yusuf'un hesabı hesap çekişi on tane abone. on tane aboneyle. Hesap çekili.
Hayır, on tane abone değil, elli bin abone.
elli bin abone atamazlar.
Hayır, atarlar.
O kadar daha yeni açtım kanalı.
Bana ne bu? Ne yapayım ben? elli bin abone de hesap.
Arkadaşlar yirmi aboneyle.
Hı hı.
Ya bana ne, benim kanalım.
elli bin abone.
Bana ne, benim kanalım.
Tamam. Ben de senin hesabını çekiliş yaparım kendi kanalımda. Hatta hesabını banlarım.
Banlayamazsın.
Videoda.
Ben de senin hesabını banlarım. Hatta şimdilik banlarım.
Nasıl banlamayı biliyor musun ki?
Biliyorum, yardım ve destekten.
Yo.
Pro Yusuf Efe'yi banla.
Yo. O şekilde yazmıyorsun ki.
Olur. Nasıl? Sen biliyorsun.
Ben biliyorum, söylemeyeceğim.
Ama banlama. Banlarsan seni öldürürüm bak.
Öldüremezsin.
Öldürürüm.
Öldüremezsin.
Yani hesabım banlayacakmış. Hesabım banlayacakmış.
Banlamam ya, Allah Allah. Adam hepsini alıyordu. Dıkşın aldım. Oha Allah, doksan iki can.
Bir de körüz sanki.
Aş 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 ölüyordum. Lan ölüyorum. Ama ölmüyorum, neden? Ölmedim iki saatten beri dıkşın. Yani oğlum Rico da bir türlü ölmedi ha. Onu söyleyeyim de. Rico ölmedi. Şöyle ben hızlıca oğlum Rico sen. Lan Rico beni alıyor. Vur. <laughs> Adam şekil yapıyordu lan. Bum. Şöyle böyle sen ona ultini bas. Ben buradan vuracağım.
Maçtan sonra yeni hesap açsana. Ben de yeni hesap açarım.
Tamam. Lan.
Ya.
Nasıl C'ne. Açayım. Bekle. Açayım.
Evet arkadaşlar, Yusuf yeni hesap açıyor.
Evet.
Takımdan çıktı o yüzden.
Evet. Yeni hesap nasıl açılıyor ya? Hah.
İlk önce Supercell'e geliyoruz.
Şöyle buraya basıyorum. Ayarlar tuşu var.
Ayarlar hani şu an burası.
Basıyorum.
Allah.
Allah, video yeri orası. Tamam. Sonra çıkış yap diyorsun.
Tamam. Hay dur.
Onayla diyorsun. Ben onayladım.
Sen onayla.
Giriş yapmadan önce hesaplar gitmiyor, merak etme. Giriş yapmadan önce yeni hesap açıldı şimdi. Hesaplar gitmeyecek.
Gitmeyecek hesaplar.
Evet arkadaşlar, Yusuf da yeni hesap açtı.
Şunu bekle, açtım tamam. Aha bak. Gitmeyecek hesaplar, böyle olduğuna bakma. Oyuna girdiğinde hesap hesap değişikliği, değişikliği yapabileceksin. Ama Supercell diye bir tane cihaz bağlarsan yani o zaman hesap gider, bütün hesapların.
Hesap çalarsak.
Ay burada hesap bir tane alırsan gider bütün hesapların.
Ha, buraya basarak hesap çalarsak gider değil mi bütün hesaplar?
Bekle ya. Aynı zamanda o şey yapalım. Dur dur dur. Daha bana gelmedi daha, bir dur. Ya niye vuruyorsun? Ben daha önce yaptım. Ben direkt kenara atıyorum ultimi. Ya da dur lan. Bana gelmedi. Ben hedeflerim.
Ben direkt şey yaptım. O bak nasıl yapılıyor ben bilmiyorum.
Ben ben yapabiliyorum.
Ben yapamıyorum.
Ulti gelmeden direkt. Aha, adı ne olsun?
Aha, Tomar.
Ha doğru.
Tomar. yedi yüz elli üç. Evet. Dur genç yapalım. üç yaşında. Belki daha çok karakter çıkar. Ben üç yaptım. Daha çok çıkar belki.
Ben bunu benim bunda bir tane taktiğim var. Çok hızlı maç bitirme taktiği. Onu söylemeyeceğim sana.
Nasıl?
Söylemem.
E söyle.
Belki sen de biliyorsundur.
Çüm çüm çüm. Ha biliyorum ya biliyorum. Şuraya geçeceğim.
Nasıl?
Adamları hep öldüreceğim. Ölen adamları.
Yok.
Gelen adamları öldüreceğim işte.
Yok o şekilde değil.
Nasıl?
Söylemeyeceğim.
Pum. Ay yanlış ulti bastım. Aa tamam, tekrar doldu. Mike nasıl oluyor anlamıyorum. Pum. Ya bak yine hareket ettin, yine yanlış.
Mike senin. Benim burada işim var.
Pam.
Öl Mike. Aha öldü Mike.
Pum. Pum. Yeah. Winning. Pum.
Çok güzel ben bitirdim.
Pum. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Selamun aleyküm aleyküm selam. Pam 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 pum. Evet, selamun aleyküm ve aleyküm selam. Aa üç kişi. Aa iki kişi. Gelin. Pam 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 pum. Pum pum. Tek atarım. Bitti bizim maçımız.
Benimki de bitti. Bekle bekle benimki bitmedi.
İlk önce benimki bitti.
Kupa kasacağız ama şimdi bu hesaplardan çıkacağız.
Hmm.
Açma açma.
Açtım.
Kutu biriktirecektik hani.
kırk. kırk verdi.
Ben biriktireceğim bak şimdi. Yine Supercell. Açamıyorum.
Dükkana git.
Edgar alamıyorum.
Biliyorum da şey ücretsiz var mı diye bak.
Ha bak gitmiyor.
Hmm.
Muhammed'e geç ya Muhammed.
Hmm.
Belki kutu biriktirmiştir.
Aa, doğru.
Ama bu hesaba geçme, tamam mı? Azıcık oynayalım. Bir de kutu biriktirmiş. on, on tane. Hepsini aç.
Hepsini hızlı hızlı açalım. Celal benim arkadaşım. Aa, Max çıkartmış. Max yoktu onun.
Biriktirmiş. Bir dur. Allah Allah.
Aa Celal. Dur ben Arif buraya geçeyim.
Ben davet ettim. Allah yanlış kişiyi davet ettim. Lan Leon'u davet ettim.
Celal.
Aa Leon. Ben seni davet etmedim. At.
Celal Celal. Ne yapıyor?
Sanırım on beş bin kupayı gördü ya.
Celal.
Ağza bak. Güzel bir şey yazıyor. Bu videonun da sonuna gelelim mi artık?
Evet arkadaşlar, sonuna gelin, görüşmek üzere, bay bay.